Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mall Tycoon oynuyoruz.
Mall Tycoon alışveriş merkezi simülasyonu yapacağız.
Neredesin babacığım?
Ben hiç daha önce oynamadım. Bu ne burada bir...
Babacığım buraya gelir misin? Seni gördüm.
Nereye geleceğim? Şurada bir kırmızı buton var.
Buraya.
Şuna basayım mı?
Baba buraya gelsene.
Neredesin oğlum sen? Tamam, geldim oraya.
Bak.
Yanındayım. Şimdi ne yapacağım?
Bak sana her şeyi göstereceğim, tamam mı?
Tamam, göster.
Evet, buraya giriyorsun.
Hı hı.
Bak eğer buraya basarsan
Hı.
alışveriş merkezinin tam katı gelecektir.
Basayım mı?
Bas.
Aa, zemin.
Acılara yürüyor kalkmıyorum. Alfa'ya Ali'ye zaplıyorum.
Güzel. Yol da yaptı. Devlet yol yapıyor abi, baksana.
Acılara iriyor kalkmıyorum.
Buradan paramı alıyorum.
Burada paranı aldın. Burayı getirip basıyorsun. Bak on beş paranı baba buraya bası.
Burada zemin. He, zemini yaptık şimdi.
Zemin yaptın.
Temeli çıktık, zemini yaptık. Sonra duvarlara yapacağım.
Şimdi bak. Şimdi duvarları yapacağız. Baba bende iki tane kat var.
Tamam abi. Oğlum maşallah sizinkiler. Oha şuna bak. Sapsarı ne güzel yapmış adam. beş katlı maşallah maşallah. Ay arkadaş.
Baba orada ben varım.
Sen mi varsın? Oğlum arabalar falan var molun önünde.
Evet. Baba o dükkan benim dükkan.
Senin mi o dükkan, kocaman dükkan?
Evet.
Sen nasıl bir zenginsin ya? Nasıl bir zenginlik? Ben seni geçeceğim ama oğlum bak ben, biz de para kazanıyoruz. Bir duvar yapayım şimdi. Oo, çok güzel A V M oldu.
Ama bende yemekçi var.
Çok güzel. Çer bu ne, frame mi alayım? Çerçeve mi? Ne bu, kapı mı? Ha, güzel oldu.
Yanında bu.
dört dolar. Gelirim dört dolar. Ama cam yok burada abi. Çok anlamsız bir şey oldu. Bu camsız olmaz ki. Hemen cam koyayım. Öyle ipini koparan gelmesin abi. Güvenlik yok. Sizin A V M'lerde güvenlik var mı?
Güvenlik yok. Sadece lazerli kapı.
Aa, ben şimdi şey yapayım. Açılır kapanır kapı yapacağım bak. Çok güzel.
Açılır kapanır. Açılır kapanır.
Abi güvenlik önemli bak.
Açılır.
Güvenlik güvenlik
O güvenlik olarak lazer kapı. Lazer var. Baba buraya gelsene.
asansöre gerek yok çünkü üst kat yok bende.
Baba buraya.
Bu ne ya? Marty gelmiş. Üçüncü katta geldiği zaman benimle konuş diyor. Bana ulaş diyor. Tamam abi. Dur Can, yanına geleceğim. Bir tane şey yapayım. Şuradan store açayım bir tane de para kazanalım.
Sonra yanına geleyim.
Paper Story.
Tamam.
Ben Paper Story açtım.
Abi şimdi bu ilk girişte
Oo. Şey, şey nerede?
giyim mağazası olabilir ya da bir saniye.
Ama ben kağıt alıyorum.
Şimdi giyim mağazası da yaptırabilirim. Yoksa S P A Sur pizza yemek yemeye mi gelsinler? Ya da giyim yapalım ya. Biz giyim, kıyafet, tekstili ya abi.
Baba ben ne yaptım biliyor musun?
Tamam geliyorum şimdi Can. Neredesiniz? Bakayım sizi bulayım bir.
Ben dışarıdayım.
Benim orada param biriksin biraz.
Ben
Bu shift'e basınca niye koşmuyor karakter ya?
geliyorum.
Yoldan koşuyorum ben.
Geliyorum şey dövme.
Bu sen misin Alp?
Evet.
Nerede senin A V M'en?
Benim şeyimi giymiyorsun.
Nerede A V M'en? Bu sarı A V M senin değil oğlum. Beni mi yedin?
Acılara yürüyor kalkmıyorum.
Bu benim.
Alfa'ya allaya saplıyorum.
Can sen nerede A V M'en senin?
Baba arkamda.
Aha Alp oradasın. Senin A V M nerede Alp? Göster bakayım. Sen A V M yapmamışsındır bile Allah bilir.
Burada. Bu şöyle.
Bu mu senin A V M oğlum? Bir sürü arabalar var önünde. Bu nasıl bir zenginlik?
Ben yaparım. Baba o başka birisi ya.
Bence de ya. Alp bizi dolandırıyor ya. Tam bir dolandırıcı ya. Şu adama bakar mısın? Hani böyle akrabalar olur ya. Nasıl bir adamsın?
Akraba var ya.
Aynen.
Adamla akraba var.
Tam böyle dolandırıcı şey yani. Neyse. Can. Alp. Oğlum bu İngiltere mi burası? Soldan gidiş ya. Sağdan gider yürüyenlerden.
İki kollu yapmışım bir de değil mi?
Alp Piloj ne iki katlı? Beş katlı. Ben gidiyorum buradan. Kıskandım şu an.
Evet, beş kollu yapmış.
Çok iyi. Çok güzel olmuş. Baksana. Adamın kasasında üç buçuk milyon var oğlum. Alp şu parayı al da bana ver.
Vermem.
<laughs> Vermezsin tabii. Vay arkadaş ya. Alp sen var ya çok fena bir insansın ya.
Bende beş kollu var.
Beş katlı valla.
Baba buraya gelsene, çok güzel bir şeyler kurdum.
Neredesin sen? Yolun karşısında mısın? Bir kapının önüne çık da göreyim oğlum, anlayamıyorum dışarıdan neresini kimin ya.
Tamam.
Şu bilgisayarcı dükkanı var ikinci katta. Orası senin yerin mi?
Burası bak.
Oğlum desene sarı binanın karşısı diye ya.
Tabii binanın karşısı.
Geliyorum dur.
Ben geliyorum. Burada benim masum takılıyor.
Burada ne var? Shop mop paralı şeyler.
Geliyorum baba.
Müzik var. Müziği kapatayım mı ya?
Ya gene masum takıldı.
Müziği kapadım valla.
Baba benim masum takılıyor.
Aa, pilim bitti acaba? Pilini değiştiririz.
Bir, bir gel, bir tamir ediyorum, bir, bir duruyor.
Can senin de çok güzelmiş.
Bak gördün mü? Durdu.
Durdu ya.
Durdu mu? Bir pil bul bakayım içerilerden. Pil al gel.
Değil mi? Tamam.
Ya da benim çantamı al gel. Ya çok güzel olmuş ya bu arada. Ben gezdim senin A V M'yi. Berber falan var valla.
Baba biraz baba biraz bir şeyler yapsana benim A V M'imde. Bir şeyler yapabiliyorsun.
Aa, o ne gibi mesela?
Mesela sen ben berbere gidiyorum.
Tıp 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 müzik mi dinleyelim, ne yapalım?
Baba sen ne yap biliyorsun? Mesela sen berbere git.
Trumpet.
Yapayım şöyle yaptım yaptım yaptım.
Aa. Ya, tamam hadi gideyim saçımı kestireyim biraz.
Oh şuraya eklemek istedim.
Ne zamandır? Ne zamandır saçımı kestirmemiştim arkadaşlar.
Şimdi kesildim.
Gideyim şurada bir berberde.
Baba baksana bak ne var bir de.
Kat katta, cool katta.
Ne da ne don da var. Bende ruj sürme yeri de var.
Hı. Ya bu ne abi? Ya, ya oğlum bu ne ya?
<laughs> Bize sadece bu modeller.
Ya Can Allah aşkına bu nasıl bir model ya? Ha bu iyi.
Bilerek.
Aa bu çok iyi. Punkçı oldum ya. Ha, punkçıyım.
Rapçi mi oldun?
Yok punkçıyım ben. Punk.
Baba hadi bak şuraya gitsene. Bak ben.
Buraya mı?
Evet bak burası neresi?
Burada ne yapacağız?
Baba burası şey kızların için böyle makyaj yapıyorlar.
Oo makyaj yapıyorlar. Çok güzelmiş.
Baba bak şuraya gitsen emeğini alacağız sana. Baba ağzına bak ağzına.
Ya oğlum ne yaptın ya? Bu nasıl bir tip ya?
<laughs> Ya bak gül gül.
Ya be el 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 Cordobes'lerin ikincisi ne oldu ya?
Gel bir.
Bir de gözlük alalım şuradan. Dur bakalım.
Oy sen burada mısın?
Abi şapkam gitti ya. El Cordobes'lerin ikincisi olan şapkam gitti. <laughs> Ya şu tipe bak ya. Oğlum bu tip ne ya?
Sen ne tatlılar. Baba oralara bir şeyler gelecek.
Ne telefoncu mu? Kılıfçı mı bu da? Ver la bir telefon.
Orası şey baba orası kağıt kağıt yeri kağıt. Kağıt satılıyor orada renkli.
Kaç geliyor?
Abi şu tipe bak ya. Bu kim ya? Alp gelmiş.
Alp'i getirdim ben buraya.
Ben gidiyorum abi.
Baba gitme gitme daha bir şeyler.
Oğlum param birikmiştir ya. Paramı alayım ya. Şu tipe bak zaten ne yaptım benim tipe abi?
Daha da bir şeyler. Aa!
Beni punkçı yaptı ya.
Rapçi yaptı seni. <laughs>
Bir gün ben de şu adam kadar zengin olabilecek miyim acaba? Olur muyuz Can?
Hmm, ben çok iyi bir şey açtım.
Adamın kasada üç buçuk milyon doları vardı oğlum.
Var ya ne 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 ne
beş katlı A V M'ye dikmiş ya. Ne oldu Can? Sakin ol.
çok güzel bir şey buldum.
Nasıl güzel bir şey değil mi? Şu an senin izleyeceğimiz durum yok çünkü mikrofonun üzerine oturuyor.
Tamam.
Vay be. Gidelim şimdi şurada oturayım sandalyeme de.
Oo. Ne gülüyorum ben la? Baba buraya gelirsen çıldıracaksın.
Paralarımızla yeni shoplar yapalım.
Baba buraya gelirsen çıldıracaksın ne olduğunu buranın.
Ya o kadar uzağız ki birbirimize. Oradan oraya yürümek çok yoruyor beni. Abi birike birike iki nokta sekiz K birikmiş ya.
Ama baba orada giydim.
Güvenlik koydum. Işık koyalım. Bu ne?
Baba
Satın alma şeyi.
bir şey var.
Ana, boşuna para verdik abi. Hiçbir şey yok burada.
Ama
Bench koyalım. Çiçek. Böcek. Ekran koyalım. Ha, reklam alırız. Buraya da bir çiçek koyalım.
acılara yürüyor kalkmıyorum. Sayfaya Ali'ye saplıyorum.
Bu ne? Şunu yapalım. Bir check out yapalım. Kasa.
Baba, baba, hamburgerci gelsene. Hamburger yedi.
Burada yeni bir tane daha store açayım ben ya. Açayım mı yoksa şunları mı yapayım?
Merak etmeyin, merak etmeyin, açıyorum.
Bir saniye abi, biraz shop'umu, shopping mall'umu güzelleştiriyorum. Appliance store alalım. Ha, bu ne? Yemek ve elektronik yap diyor. Kıyafet şeyi az al diyor. Okey abi, az alalım. Seni mi kıracağız?
Baba,
Aşk olsun.
cam şey işte bir şey.
Yeni bir mağaza açmak bir buçuk K diyor abi. Açarız ya. Biriksin biraz para, yeni bir mağaza daha açalım. Ama bunda da hiçbir şey yok gibi ya. Biraz şöyle
Acılara yürüyor kalkmıyorum. Ayfa'ya Ali'ye saplıyorum.
buzdolabı mı satsak, ne satsak? Abi yemek yeri açmak lazım. Ne varsa gıdada var.
Geliyorum.
Kardeşim. Can. Bitmeyecek bir sektör söyleyeyim mi sana?
Böyle.
Gıda kardeşim, gıda. Gıda sektörü bitmez kardeşim.
Bro, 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 bro.
Gerçekten diyorum. İnsanlar her zaman yemek yer.
Acılara yürüyor kalkmıyorum geldi.
Gıda sektörü bitmez ya. Yemeğe yatırım yapacaksın. Bak. Tekstil sektörü ne oldu? Patates oldu. Aa, deniz yemi. Smoothie, smoothie. Smoothie. dört yüz elli. Ne düştü ya?
Üç katlı ya, iki katlı.
Niye üzüldün dostum?
Ne oldu ki kardeşim ya?
Üzülme, mutlu edeceğiz seni şimdi.
Kardeşim niye?
Elektronik mağaza daha az yap diyor. Ha, bitir diyor mağazaları. Haklı abi, şu mağazalara bak, hiçbir şey yok. Mağazalarımızı bitirmeden, dekorasyon tamamlamadan yeni şeyler alıyorum. Ayıp ya. Şuraya fırın koyalım, fırın satalım.
Ne? Bunları daha kolay mı bitiririm acaba? Bunları mı daha kolay bitiririm?
Ama bende K F C var.
K F C mi var? Tavuk mu? Ben çok severim tavuklar.
K F C var.
Güzeldir K F C. Gerçekten severim. Sen sever misin?
Evet.
Sen sevmiyorsun pek. K F C ile aran yok. Doğru diyorsun.
Ben şey balıkçı da olacağım baba. Balık alabileceksiniz.
Balık mı?
Baba buraya gelsene. K F C alın. K F C. K F C.
Ya biraz şu biraz A V M'mi biraz geliştirsem iyi olacak ya. Çünkü benim A V M'm baksana çok boş ve çok geri kaldı.
Çiçi boyo, mumutio.
Oo, çok güzel kıyafet dükkanı oldu. Bana gerçi bu kıyafet dükkanı yapma diyor ama. Kıyafet dükkanı yapmayalım da ne yapalım abi?
Oh, sorry.
Ne giysin bu insanlar? Paran yok dedi.
Paran yetmiyormuş.
Yetmiyor abi, ne yapalım? Sizin kadar zengin değilim. Birinizde var beş katlı şey. Birinizde var.
Sen çalışmıyorsunuz.
Çalışıyor mu oğlum eşek? Aa, müşteri geldi.
Abi taşı diyorum. Bak gördün mü?
Müşteri geldi. Bak.
Müşteriler böyle
Dükkanı tamamlayınca ben müşteri geldi.
müşteri gelince ve bir sürü şey satın alın, böyle satın alınca onlar böyle para geliyor.
Ya çok mutlu oldum. Evet abi, müşteri geldi. Çok mutlu oldum ya. Bak.
Benim müşterilerim
Ana Batuhan geldi. Batuhan'ın tipi bak. Ama Batuhan değil tabi, bu müşteri herhalde değil mi? Gelip oturuyor burada.
müşteri.
Ben de Batuhan zannettim.
Baba bende de sen baba baba bende de sen varsın.
Benim dükkanları geziyor bak. Batuhan değil de onun kıyafetinden giymiş. Efendim Can?
Bende de sen varsın.
Aa, böyle birbirimizi mi şey yapıyor? Hangi var? El Cordobes mi? Benim bu punkçı halim mi?
Böyle senin Erkodo beslerin.
El Cordobes halim değil mi? Zaten şu punkçı tiple müşteri mi olur abi? Şu tipe bak. Şaka bir yana Alp, benim dükkanım sonda oğlum. Bak şuraya kadar yürü. Dümdüz yürü. Al bunu yürü. Düz yürü. İleri doğru. Ya şaka bir yana ben şeyi severim. Punk'ı severim. Punkçıları severim. Böyle saçları böyle olanları severim. Her türlü insanı severiz ya. Fark etmez. Saçı, rengi, dini, ırkı, dili ne olursa olsun. Saç rengi hiç önemli değil. Neyinin ne renk olduğu da hiç önemli değil. Önemli olan insan olması. Müzik de güzel bir şey zaten. Punk da biraz öyledir. Punk kültürü neyi anlatır biliyor musunuz?
Ben hemen sizi için
Can, Alp. Sizi hiç anlattım mı ben? Punk biraz daha böyle...
Alp geldi.
Alp mi geldi? <laughs> Evet, Alp'in diğer karakteri.
Bak.
Ama ben telefonda oynuyorum.
Ben size punk kültürünü anlatacağım. Bir saniye.
Veya iPad.
Punk kültürü biraz böyle bir baş kaldırı, bir isyan, bir şey. Sen söyle. Ee, olana karşı çıkma ama şey değil, böyle negatif anlamda değil. Yani olumlu bir şeyi vardır, tarafı vardır. Yani bir şeyleri iyileştirme için böyle eleştirir sürekli, şey yapar. İsyankarlığı öyledir, böyle tatlı bir isyankarlığı vardır punkçıların. Ben severim o yüzden punkçıları. Gerçi günümüz dünyasında bu çok şey mi bilmiyorum ama yani artık punkçılar öyle midir ama bizim eski zamandaki punkçılığın getirdiği şeyler, hani akımın getirdiği o eee,
Baba oynatı şeyini gelsene böyle böyle.
ya Alp bir saniye oğlum, şu an bir şey anlatıyorum paşam, bir şey anlatıyorum, punk anlatıyorum da punk çok önemli bir kültürel bir olay oğlum.
Burada gelsene. Baba.
Bunu dinliyor olman lazım. Aa, dondurma dondurma alayım ben.
Dondurmacı kurdun. Baba geliyorum.
Dondurma güzeldir. Benim bir şey diyeceğim. Benim A V M'de insanlar vardı. Sizin A V M'lerde insanlar yoktu. Neden?
Baba neredesin?
Can sen geldin.
Alsam.
Bak.
Ama ben bunu ben bakalım ne yapıyorum.
Sen geldin. Ne yapacaksın oğlum sen burada, kıyafet mi?
Kıyafet alacağım.
Aa, hangi renk seversin?
Ee, yeşil ve siyah.
Gel abi. Gel abi gel gel. Ne verim abime?
Yeşil ve siyah tişörtü var. Bir de Beşiktaş forması var. Bir de Cristiano Ronaldo forması.
Tamam abi, hemen ayarlıyorum. Paketliyorum abi. Kredi kartla mı ödeyeceğim? Aa, gittin. E bak aldın. Aldın gidiyorsun.
Teşekkürler verdiğiniz için.
Rica ederim abim. Şuralara bir benchman çalalım da bak ayakta kalacak A V M'li. Bu ne lan? Şş, kıyafetlere dökme ha meyve suyu, dikkat et.
Sen şöyle be.
<laughs> Ay.
<laughs>
Şunları bir alalım. Benchlerimiz önemli.
Oh, iyi oldu, iyi iyi. Acıları yürüyor, kalkmıyorum. Alfa'ya anlaya saplıyorum.
Tamam Can. Şu an video kaydındayız ya, <laughs> şarkılar. Yani. General and Beauty. General yapalım abi o zaman madem.
Ama baba bir arada Mortal Kombat oynayalım mı? Mortal Kombat.
Oynarız.
Mortal Kombat.
Vallahi Mortal Kombat ben çok iyi değilim ama oynarız. Sen iyi oynuyor musun?
Mortal Kombat oyna, oynadın mı? Mortal Kombat.
Ha, küçükken oynadım. Mortal Kombat'ı biliyorum. Çok şey, Street Fighter vardı benim çocukluğumda daha çok. Mortal Kombat bir sonra çıktı galiba. Bir tık sonra çıktı. Mortal Kombat'ta oynarım. Sub-Zero falan vardı, böyle buz atıyordu, bir şeyler yapıyordu.
Güzeldir yani.
Aa, havuzda bir tane heykel yaptım.
Aa, heykel çok güzel.
Baba gel hadi havuz yapalım.
Havuz mu yapalım? Tamam, ben şu dükkanımı da tamamlayayım, sonra geliyorum.
Baba daha havuzumuz hazır değil. Ama ya, ben havuzumu yapınca çağıracağım seni.
Bu dükkanı da açtım. Tamam, havuzunu yapınca çağır beni madem. Kapı açık oğlum, neredesin?
Tamamdır, hazır.
Hazır mı?
Evet gel.
Tamam hadi geliyorum bakayım.
Şimdi
Dünyanın bir ucundan bir ucuna yürüyorum. Gel Alp. Beni takip et, gördüm seni. Gel Can'ın A V M'ye gidelim. Gel.
ben de dondurma alacağım.
Yok. Gel gel, Can'da vardır kesin dondurmacı. Var mı Can?
Ben de dondurmacıyı bilmiyorum.
Yok, benim A V M'de var. Al gel Alp.
Baba sen bir bakabilirsin. Birinci katı mı, ikinci katı mı, üçüncü katı mı?
Üçüncü katta mı çıktın?
Üçüncü kata.
Ay arkadaş ya. Şu adamla konuştun mu üçüncü kat için? Üçüncü katı çıktıktan sonra benimle konuş diyordu şu. Ünlem var kafasında abinin, bak gördün mü?
Aa bak bize bana bana bir şey vermiş.
Bakayım. Çok güzel ya. Yemek alanı var burada kocaman.
Baba bak ne ekledim. Baba bak ne var ikinci katta.
Bakayım oğlum ne var ikinci katta? Hemen geliyorum. Ne var burada?
Bak bak şimdi. Bak bak bak.
Wow, tiyatro alanı mı burası? Sinema mı?
Sinema. O hadi bakalım oturalım. Sinemamız başlayacak biraz.
Çok güzel.
Baba Rafadan Tayfa izleyeceğiz ama buraya oturmamız lazım. Çünkü daha başlamadı.
Burada oğlum sinema.
Yo baba sıramızı beklememiz lazım.
Aa pardon, ben bam diye girdim ya. Çok pardon. Tamam. Nerede bekliyoruz beyefendi?
Burada bekliyoruz. Rafadan Tayfa burada bekliyoruz.
Oturalım abi. Oturamadım. Sen oturmuşsun ha.
Can Kamar ve Mehmetcan Kamar Rafadan Tayfa'ya
Çıkarsana beni yukarı çıkar.
Evet hadi bakalım.
girebilir.
Rafadan Tayfa izleyeceğiz.
Hadi bakalım Rafadan Tayfa burada. Vuy.
Tamam hadi gidelim, Rafadan Tayfa'ya gidelim.
Hadi bakalım izleyelim. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.
<laughs> Yani tamam hadi bakalım.
Hepsi burada. Rafadan Tayfa. Lan biziz lan bu. Lan bu biziz.
Kendimizi mi izliyoruz?
Lan.
<laughs> Tamam ya, güzelmiş film.
Lan benim dişi dişçimdeki şeyim bu.
Ben izledim. Ne?
Baba hadi gel havuzumuza gidelim.
Hadi havuza gidelim bakalım. Havuz da mı var oğlum? Bu nasıl bir lüks yer?
Peki. Babacığım dur dur. İlk önce beni bekle.
Bu şey yapsın.
Ne aslan?
Yukarı çıkarsın yukarı.
Alp oğlum bu A V M'de değiliz. Benim A V M'de duruyorsun sen. Canın A V M'ye gel dedik ya. Al. Hadi bakalım.
Bak işte şurada.
Başın A V M şurada mı?
Vay havuz.
Başın A V M nerede?
Cibili cibili. Cibili cibili shop shop. Yes yes.
Ama baba bu çok mu küçük bir şey mi?
Şurada mı? Başın
Aynen bu küçük bir havuz. Bu yüzme havuzu değil.
Bu yüzme havuzu merak etme baba.
Bunda yüzemeyiz.
Sana size kuracağım birazdan bak. Otel de kuracağım ha.
Hadi kur bakalım. Ben kendi A V M'me gidebilir miyim şimdi?
Biraz ıı, gidebilirsin.
Biraz daha vakit dolanayım, dolanayım burada. Kitap mitap mı? Kitap değil burada. Şeyciydi, kılıççıydı. Ben son bir A V M'me bakayım bir müşteriler ne yapıyor? Memnun mu? Memnunlarsa memnun olsunlar. Güzel olur yani.
A V M şey gitmişsin beni.
Alp şu an ben benim A V M'ye dönüyorum da sen yürürsen gidersin canın A V M'sine.
Baba pizzacı.
Vay pizza çok güzel ama çıktım A V M'den, yoldayım şimdi. Benim A V M'ye gidiyorum. Tamam.
Şimdi bir
Allah.
Orada mı? Sen oradaki dükkana.
hemen oturayım şöyle. Merhabalar, bir tane pizza alabilir miyiz?
<laughs> Pizza siparişi mi veriyorsun?
Burada pizza yok. Burada hamburger var. Ama burası pizzacı ya.
Ayda.
Burada, orada hamburger, burada
Aa, unutmuşum, tamam ya, alır.
Can şu an hamburger hamburger siparişi veriyor dükkanda da arkadaşlar.
pizza var. Pizzacı geliyor.
Teşekkürler var.
Tabii siz göremiyorsunuz.
Kim?
Kendi A V M dükkanında sipariş veriyor.
Pizzacılar geliyor.
Bakın bize pizza verdiler.
Oo, bende yirmi iki K para olmuş.
Baba buraya gelse pizza yiyelim ya.
Ama Can şimdi yeni yürüdüm o kadar yolu, yoruldum artık oradan oraya yürümek.
Zaten Ramazan'da mıyız?
Ramazan'dayız evet.
Yemesek de olur değil mi bu? Ama ben yedim ya.
O ne? Bug mı oldu benim?
Yiyen merdivenden yok.
Masaj yeri hazırladım.
Benimki de masaj yeri galiba.
Yiyen merdiven yok.
Ben masaj, burada masaj
Yiyen merdiven.
Bitti.
yapıyorlar. Ma- masaj yeri hazırladım.
Dükkanda açtım ben.
Baba bak burada masaj yapıyorlar.
Oo.
Baba sizi için masaj yeri yaptım. Baba K F C. Baba sen ne kurdun biliyor musun? Şimdi yemekhanesi kurdun.
Ne kurdum? Yemek yemek yeri kurdum.
Yemekhane.
Çok güzel. İnsanlar burada gelip yemek yiyebilir. Alp oturup sen de yiyebilirsin.
Orada K F C var.
Otursana şuraya.
K F C mi var?
Evet.
Çok güzel.
Otursana.
Parayı bitirdim valla. Ne oldu Alp?
Şuraya otursana.
Şuyor.
Tamam dur şuradan paraları alayım. Of, darphane gibi basıyor parayı vallahi bak şey alınca. Dedim abi ben sektör gıdada. Ne varsa gıdada var. Gıda sektöründe var.
Ben şu işi yapıyorum değil mi?
Tabii oğlum bu A V M komple benim.
Baba, Can nerede? Bir,
Buraya oturabiliriz. Bak böyle oturup burada bir şeyler yiyebiliyoruz.
şey nerede? Babam
Sushici var.
burada babam mı vardı?
Suşikom.
Babam neredeydi?
Olur bana masaj yapar mısın?
Tam bilmiyorum, geziniyordur bir yerlerde.
Kıyanım abi. Bana biraz masaj yapar mısın?
Oo, zemini de yaptım. Çok güzel oldu.
Hadi hadi basida. Baba buraya gelsenize ya ama baba masaj. Baba.
Hmm.
Ben sana masaj yapayım mı?
Ne masajı ya?
Baba canım ben deyim.
Baba ama bak.
İstemiyorum. Tamam.
Senin için masaj yeri kurdum.
Ya Can, bende de var oğlum. Bak burayı diyorsun değil mi? Masaj hat. Bak buradan geliyorsun. Satın alıyorsun.
Buradan gel. Ne oluyorsa buraya.
Sonra şuradan hop yatıyorsun.
Evet.
Çok berbat bir mesaj al diyor, masaj. <laughs> Aa, sen çıktın masaj yerinden. Get the masaj diyor. Çok berbat bir masaj al diyor. Berbat bir masaj almayacağız tabii ki.
Ben berbat masaj aldım ve yerde yürüyorum.
<laughs> Aa, bir yerini sakatlama, dikkat et.
Tak tak.
Kötü masaj tehlikeli. Tamam. Neyse arkadaşlar.
Ice cream.
Çok güzeldi bence bu shopping mall. Bir A V M deneyimi yaşadık. Güzel bir A V M kurduk.
Evet.
Yemek yerleri yaptık. Can garip garip şekillere büründürdü beni. Öyle bir berber yapmış ki beni punkçı yaptı berber. Şapkam kayboldu. El Cordobes şapkam. Neyse ne yapalım? Biz de duruyoruz neticede El Cordobes şapkası. Ben şuraya bir yürüyen merdiven yapayım. Sonra bitirelim. Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. A V M oyunumuzu oynadığınız için, bizimle izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye. Hadi.